Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte ASUS'un 34 inç OLED oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Öncelikle monitörün tasarımından ve fiziksel özelliklerinden bahsedelim. İsterseniz ilk bakışta dikkatimi çeken şey monitörün altındaki ROG logosu oluyor. ASUS burada herhangi bir RGB aydınlatma kullanmıyor. Fakat monitörün arkasında yine bir tane ROG logomuz var. Öte yandan buradaki RGB aydınlatmasını kontrol edebiliyoruz. Monitör 3 ayakla masaya oturuyor ve yapı kalitesinin sağlam olduğunu özellikle belirtmemde fayda var. Gıcırdama minimum seviyede ve wobble dediğimiz hareketlenmede çok az seviyede. Masanız hareket ettiği zaman monitörde devasa bir hareketlenme görmeyeceksiniz. Bu da özellikle büyük monitör kullanan kullanıcıları rahatsız eden noktalardan bir tanesi. Bu monitörde böyle bir durum söz konusu değil. Monitör oyuncular için tasarlanmış dedik fakat hem oyun oynayıp hem de yayın yapmak istiyorsanız stand ayağının en üst kısmında bir de tripod bağlantısı var. Buraya isterseniz ışık bağlayabilirsiniz, isterseniz ikinci bir ekran ya da yayın kameranızı da buraya monte edebilirsiniz. PG34WCDM ergonomi konusunda da başarılı bir iş çıkartıyor. Monitör size büyük bir aşağı veya yukarı hareket imkanı sunuyor. Bunu ek olarak öne veya arkaya eğebiliyorsunuz. Öte yandan sağ ve sola hareket konusunda çok geniş bir seçenek sunmadığını belirtmemizde fayda var ki zaten monitör kavisli olduğundan dolayı buna çok ihtiyaç duyacağınızı söyleyemeyiz. Öte yandan mevcut ayağın sunduğundan daha fazla bir hareket alanı istiyorsanız bu da mümkün. Monitörün ayağını söküp kutu içerisinde gelen VESA montaj aparatını kullanarak monitörü bir kola da monte edebilirsiniz. Yine ön kısma baktığımızda altta burada ufak ROG logosunu görüyoruz. Onun hemen arkasında da OSD menüsünü kontrol etmemizi mümkün kılan joystick tuşu var ve joystick tuşuyla OSD menüsünde kolayca gezinebiliyoruz ki OSD menüsünün de gayet hızlı olduğunu ekleyelim. Sıra geldi görüntü kalitesine ki OLED'lerin LCD ve LED monitörlere ne kadar fark attığını artık hepimiz biliyoruz. Bu farkı yaratan teknoloji tabii ki OLED'de her bir pikselin ayrı ayrı kapatılabilmesi. Bu sayede monitör sonsuz kontrast dediğimiz bir kontrast oranı sunabiliyor. Yani 1,5 milyona bir kontrast oranına sahibiz. Kapalı pikseller tamamen siyah gözüküyor. LCD ve LED ya da LED ekranlarda bir arka aydınlatma olduğundan dolayı nesnelerin etrafında her zaman bir hare olmak zorunda diyebiliriz. OLED'deki piksellerin tek tek çalışması ise nesnelerin etrafında herhangi bir yansıma olmasının önüne geçiyor. OLED'in avantajlarından bahsederken dezavantajlarını da pas geçmeyelim. OLED panellerin halen daha parlaklık konusunda kat etmesi gereken bir yol var. LED paneller daha yüksek parlaklığa çıkabilirken OLED paneller tatmin edici bir parlaklık sunabiliyor. Bunu özellikle belirtelim. PG34WCDM de normal modda tatmin edici 250 nitin üzerinde bir parlaklık sunarken HDR modda gayet iyi bir parlaklığa ulaşabiliyor. Ki monitörün burada Display HDR True Black 400 sertifikası almaya hak kazandığını belirtelim. Yine OLED'in avantajlarını saymaya devam edecek olursak bunlardan bir tanesi de görüş açısı. Şu anda zaten monitöre yandan bakıyorsunuz fakat gayet iyi renkler elde edebiliyorsunuz. Çünkü OLED panellerde TN, VA veya IPS'in de üzerinde bir görüş açısına sahibiz ki bu monitörde de 70 dereceye kadar renkleri net bir biçimde görebiliyoruz. OLED monitörler renk konusunda da rakipsizler ki PG34WCDM'de burada bir istisna değil. DCI-P3'ün %99'unu kapsayabiliyor monitör. Öte yandan Adobe RGB'nin de %90'ını kapsıyor. 2012 yılında Ultra HD TV'ler için çıkan Rec 2020 standardının ise %70'ini kapsayabiliyor. Buna ek olarak monitör fabrikadan kalibre edilmiş olarak geliyor. Fakat siz kendiniz kalibre ederseniz daha da iyi değerlere ulaşabiliyorsunuz. Bunu da eklemekte fayda var. Yine birçok OLED avantajından bahsettikten sonra bir tane de OLED dezavantajından bahsedelim ki bu da metin performansı. Metinler konusunda halen daha LED monitörler en iyisi diyebiliriz. Ondan sonra QD OLED monitörler geliyor. Ondan sonra da bizim şu anda test etmekte olduğumuz WOLED monitörler geliyor. Şimdi WOLED ve QD OLED'in birbirine karşı avantajları ve dezavantajları konusunda birazdan daha kapsamlı bir şekilde bakacağız. Fakat onun öncesinde bu monitörde LG'nin 3. nesil WOLED paneli olduğunu belirtelim. WOLED panellerde de piksel dizilimi biraz farklı. RGB yerine RWBG var. Yani kırmızı, beyaz, mavi ve yeşil pikseller yer alıyor ve bu da metin performansı konusunda bazı kullanıcıları tatmin etmeyebilir. Bana sorarsanız bence devasa bir sıkıntı yok. Fakat dediğim gibi QD OLED ve LED panellerde metin performansı monitörün daha iyi. Bu bağlamda monitörün oyunculuk için daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. ASUS metin kalitesini iyileştirmek için bir özelliği de OSD menüsüne dahil etmiş. Clear Pixel Edge özelliğini açarsanız monitörün içerisindeki bir teknoloji metinleri tespit ediyor ve bu sayede metinlerin etrafında oluşan yeşil saçakları ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Monitörün performansına geçmeden önce ekranın özellikle mat olduğunu belirtelim. Bu halen daha OLED dünyasında tartışmalı bir konu. İşte OLED monitör parlak mı olmalı, mat mı olmalı diye. Biraz bulunduğunuz ortama göre tercih edebilirsiniz. Eğer çok fazla ışık olan bir ortamda duruyorsanız mat monitör tercih etmek daha faydalı olabilir sizin için. Fakat bulunduğunuz ortamda çok fazla ışık yoksa parlak OLED monitörü tercih edebilirsiniz. Ben hem mat hem de parlak OLED monitörleri deneyimleme şansı elde ettim ve ikisi arasında şu anda net bir seçim yapabileceğimi söyleyemiyorum. Fakat siz mağazaya gidin ve hem mat hem de parlak OLED monitörlere bakın, tercihinizi kendiniz yapın. Burada benim yorumum sizin kişisel deneyiminizden farklı olabilir ama değişmeyen bir gerçek var. Mat ekran daha az yansıma yapıyor. PG34WCDM'nin ana odak noktası oyunculuk. Bu bağlamda monitörün performansından bahsedelim. Öncelikle 3440'a 1440 Wide Quad HD bir çözünürlüğe sahibiz ve monitör bu çözünürlüğü 240 Hz tazeleme hızıyla sunabiliyor. OLED panellerin yine en büyük avantajlarından bir tanesi piksel tepki süresi. ASUS da burada monitörün griden griye 0.03 milisaniye piksel tepki süresine sahip olduğunu belirtiyor. Oyunlarda elde edilen değer ise 0.3 milisaniye civarında ki bu da inanılmaz hızlı bir değer.
Buna ek olarak monitör Nvidia G-Sync uyumlu, aynı zamanda AMD FreeSync Premium Pro sertifikasına sahip ve tabii ki VESA Adaptive Sync'i destekliyor. Adaptive Sync dediğimizde monitörün VRR uyumlu olduğunu anlıyoruz. Yani değişken yenileme hızına sahip bir monitör var elimizde. Buradaki değişkenlik de 20 Hz ila 240 Hz arasında. VRR devrede olduğu sürece monitör hareketli sahnelerde muhteşem bir akıcılık sunuyor. Öte yandan oyunda FPS düşerse siyah sahnelerde titreme yaşayabilirsiniz. Bunun önüne geçmek için de ELMB'yi devreye alabilirsiniz. Bu durumda monitör 120 Hz'e düşüyor fakat herhangi bir titreme sorunu yaşamıyorsunuz. Performanstan bahsetmişken giriş gecikmesinden de bahsetmekte fayda var. 240 Hz'de kullanırken monitörün giriş gecikmesi 3 milisaniyenin altına iniyor. Yine bu da muazzam bir değer. Daha önce hatırlarsanız benim test ettiğim monitörlerde 10 milisaniye civarında bir giriş gecikmesine ulaşıyorduk. Fakat bugün artık 3 milisaniyenin altını konuşuyoruz. Yani farede yaptığınız bir tıklama inanılmaz hızlı bir şekilde monitöre ulaşıyor ve ekranda size yansıtılıyor. Bütün bu performans değerleri monitörü oyunculuk için muhteşem bir duruma getiriyor. Fakat monitörün bazı oyuncular için pek de uyumlu olmayacağını belirtmemizde fayda var. Bunlar da konsol oyuncuları. Çünkü özellikle PlayStation 5 veya Xbox Series X veya Series S bağlamak istediğinizde monitörü 16'ya 9 moduna almanız gerekiyor. Aksi takdirde gerilmiş bir görüntü elde ediyorsunuz. Özellikle de Xbox Series X veya Series S ile kullanacaksanız ve 21'e 9'u kullanmaya devam etmek istiyorsanız HDMI Override ayarını devreye almanız gerekiyor ki bu durumda bile VRR devre dışı kalıyor. Yani değişken yenileme hızından faydalanamıyorsunuz. Oyun deyince tabii hepimizin aklına PC geliyor fakat artık Mac'lerle de yavaş yavaş oyun oynayabiliyoruz. Monitörü Mac'e de sorunsuz bir şekilde bağlayabiliyorsunuz ve burada 3 farklı seçeneğiniz mevcut. İsterseniz USB-C, isterseniz HDMI, isterseniz de DisplayPort üzerinden cihazı Mac'inize bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan USB-C portundan uyandırdığınızda açık pencereler anında yerine konumlanırken HDMI ve DisplayPort'ta biraz gecikme olduğunu belirtelim. Bahsetmek için geciktiğim noktalardan bir tanesi de monitörün kavisi. Monitör 800R kavise sahip ve daha geniş 1800R kavisli monitörlerden biraz daha dar olduğunu özellikle belirtmemde fayda var. Bu bazı kullanıcılar için fazla kavisli gelebilir. Öte yandan bazı kullanıcılar bu kavis yapısını kendisini daha fazla oyunun içine çekecek şekilde bulabilir. Bu da biraz kişisel tercih. Bunu da özellikle belirtmemizde fayda var ama monitörün kavisi şu anda da görmüş olduğunuz üzere epey yüksek. Evet, yine OLED panellerin epey bir avantajından bahsettikten sonra bir dezavantajdan daha bahsetmekte fayda var. O da herkesin korktuğu OLED yanması. ASUS bunun için bazı önlemler almış. Bunlardan en önemlisi tabii ki OLED Care özelliği. OLED Care ekranda bir görüntü uzun süre kaldığı zaman bunu tespit ediyor ve ekranın parlaklığını kısıyor. Buna ek olarak monitörün aşırı ısınmadan dolayı yanmasını engellemek için de arkasında pasif bir soğutma mevcut. Bunu da belirtelim. Öte yandan ASUS OLED yanması için özel bir garanti sunmuyor. Fakat monitörün 2 yıl standart garantisi olduğunu belirtelim. Önceki OLED monitör incelememizde bir okurumuz özellikle DisplayPort'tan 10 bit elde edip edemediğimizi sormuş. Bu bağlamda bu monitörde buna değinmek istiyorum arkadaşlar.
Monitörde bir tane DisplayPort 1.4 DSC özellikli port var. DSC sayesinde görüntü sıkıştırılabiliyor. Bu sayede 3440'a 1440 çözünürlükte 240 Hz ve 10 bit renk elde edebiliyorsunuz. Yine monitörde iki tane HDMI 2.1 portu var ve bu sayede ekran kartınız HDMI 2.1 çıkışına sahipse yine 10 bit 240 Hz 1440p görüntü elde edebiliyorsunuz 48 gigabit aktarım hızı sayesinde. Yine monitörde bir adet tip C portu var ve bu da monitörün önemli özelliklerinden bir tanesi. Zira bu port sayesinde görüntü aktarabiliyorsunuz, ses aktarabiliyorsunuz, 90 Watt'la cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz ve dosya aktarımı yapabiliyorsunuz. Dosya aktarımını nasıl yapıyorsunuz peki? Monitörde Smart KVM özelliği var. İki tane cihazı birden monitöre bağladıktan sonra bir tanesinin görüntüsünü sola, diğerininkini de sağa verirseniz ikisi arasında Smart KVM ile mouse'la geçebilir ve hatta dosya aktarımı bile yapabilirsiniz. 90 Watt şarj konusundan da bahsedelim. Tip C üzerinden örneğin MacBook'unuzu monitöre bağladınız. Aynı anda hem MacBook monitöre görüntü aktarıyor hem de monitörünüz MacBook'unuzu şarj ediyor tek kabloyla. Monitörde bahsetmem gereken bir özellik de Game Plus özelliği. Game Plus OSD menüsünden devreye alınabilen bir özellik ve Game Plus'ın içerisinde nişangah mevcut. Yine kronometreyi açabiliyorsunuz. Eğer VRR özelliğini kullanıyorsanız FPS göstergesinde devreye alabiliyorsunuz. Burada yine eğer oynadığınız oyun ekrana sığmıyorsa ya da farklı bir şekilde oyunu ekranda göstermek, farklı bir konumda göstermek istiyorsanız görüntünün konumunu da değiştirebiliyorsunuz. Evet, PG34WCDM'nin özellikleri bu şekildeydi. Şimdi artılara bakalım. Muhteşem renkler ve kontrast elde ediyoruz. OLED'in en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Yine düşük giriş gecikmesi var. 3 milisaniyenin altında bir giriş gecikmesinden bahsediyoruz. Yani monitör performans konusunda gerçekten Nirvana'ya oynayan monitörlerden bir tanesi. Yine 3440'a 1440 çözünürlükte 240 Hz tazeleme hızı ve bunu VRR ile sunması da bir başka artı. Öte yandan eksiler neler? OLED burn-in tehlikesi var arkadaşlar. Halen daha OLED panellerin yanma tehlikesi söz konusu. Bunu eksi listesine ekleyebiliriz. Yine 16'ya 9 modda VRR desteğinin olmaması monitörü PlayStation 5 ve Xbox Series X ve S ile tam uyumlu olmamasına sebep oluyor. Yani PC oyunculuğu için daha ideal bir monitör olduğunu belirtelim. İncelemenin başında monitörün WOLED panel kullandığını belirtmiştik. Peki WOLED ile QD OLED arasında ne fark var? Öncelikle detaylı teknik analizlere girmeyeceğim. Bunun için bir tane makalemiz olacak sitede, o makaleye bakabilirsiniz. Fakat başta dediğim gibi iki teknolojinin birbirine göre avantajları ve dezavantajları mevcut. Bunlardan bir tanesi mesela renk gamutu. Renk gamutu konusunda QD OLED daha iyi bir performansa sahip fakat saf beyaz ışıkta WOLED'in daha iyi olduğunu belirtelim. Yine homojen renkler konusunda QD OLED daha iyiyken Yansımalarda OLED paneller daha iyi bir performans sunuyor. Evet, gelelim fiyata ve monitör alınır mı alınmaz mı konusunda. Öncelikle incelemeye çekmeden önce ben bir baktım fakat monitörün her yerde stoğu tükenmişti. Güncel olmayan bir fiyata göre de 55.000 TL'lik bir fiyat etiketine sahipti monitör. Bunun rakiplere kıyasla yüksek bir fiyat olduğunu belirtmemizde fayda var. Bu bağlamda ASUS'un performansı bu kadar yüksek bir monitörde fiyat konusunda biraz daha çalışması gerektiğini söyleyebiliriz. Öte yandan bu monitörde 800R kavis var ve bu da piyasada çok sık göremediğimiz bir oran. Bu kavis dediğim gibi bazı kullanıcıların hoşuna gidebilir, bazı kullanıcılarsa beğenmeyebilir. Bu biraz sizin kişisel tercihiniz olacak. Fakat gerçekten yüksek bir kavis istiyorsanız PG34WCDM'yi seçenekleriniz arasına ekleyebilirsiniz. Evet, diyelim monitör stoklara geldi ve uygun bir fiyata satılmaya başlandı. Siz de 1440p çözünürlükte 800R kavisli inanılmaz hızlı bir oyun monitörü almak istiyorsunuz ve monitörü aldınız. Monitörü satın aldıktan sonra ekipmanını anlat kampanyasına katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu kampanya dahil olan satış platformlarında ROG veya ROG Strix ürünü satın aldıktan sonra ürünle ilgili deneyimlerinizi yazıyorsunuz ve 500 TL veya 30 Euro değerinde Games Planet oyun kodu elde etme şansı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet, sizlerle birlikte ASUS'un inanılmaz hızlı, 800R kavisli ve 240 Hz tazeleme hızına sahip oyuncu monitörü PG34WCDM'yi inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.